En güzel beraberlik seninle olmak diyorum. Nasıl en korkunç yalnızlık sensiz olmaksa. Biraz önce buradaydın. Aradan geçen zaman henüz kokunu bile dağıtamadı. Oturduğun koltukta ağırlığının izi duruyor. Dokunduğun her yerde sıcaklığın var. Baktığın her şeyde aydınlığın. Gittin mi? Ben şimdi yalnız mıyım? Duvarlar üzerime yıkılıyor. Yüzümde parçalanıyor aynalar, resim çerçeveleri. Tarifim mümkün olmayan bir boşluk içindeyim. Gözlerim kapıda. Belki yine gelirsin diyorum. Uzaktan ayak sesleri geliyor. Sen değilsin gelen biliyorum. Ama yine de bir ümit var içimde. Vazgeçemediğim. Bir sigara yakıyorum. Ve seni örüyorum dumanın havada çizdiği şekillerce. Sonra ne yapacağını bilemeyen ellerime bakıyorum bir zaman. Ellerim hala ayrılırken ellerine temas etmenin hazzı içinde. Şaşkın ve kararsız. Oysa o ellerle şimdi şiirler yazabilirim senin için. Sana yokluğunun dayanılmazlığını anlatabilirim. Zaman hayli ilerledi. Evine varmış olmalısın. Kulağım telefon sesinde. Beni aramanı bekliyorum. Telefonun her çalışında umutla uzanıyor ellerim Ayize'ye. Oysa hep bir başkası çıkıyor karşıma. Kahroluyorum. Senden başkasının varlığına değil sesine bile tahammülüm yok artık. Ağır dayanılmaz saatler geçiyor. Nihayet senin sesin telefonda. Beni anlayan o özlemli kısık sesin. Nasılsın derken bile yüreğimi heyecanla dolduran, kanımı tutuşturan sesin işitmenin sevinci sarıyor her yerimi. Hiç bitmesin istiyorum konuşmanız. Senden başka bir şey düşündüğüm yok. Dünya umurumda değil. Konuşuyor, konuşuyoruz ve Allah'a ısmarladık diyorsun. Sana düşündüklerimi söyleyemiyorum. Ne olur yine gel ve hiç gitme artık diyemiyorum. Boğazıma bir şeyler düğümleniyor. Ellerimde soğuk. Hissiz bir aletle yapayalnız kalıyorum. Sesin yerine çıldırtan bir uğultu kulaklarımda. Biraz önce sesini bana ileten telefon düşmanım şimdi. Hırsla ve kinle bakıyorum bir zaman. Sonra sevdiğim bir plağı çalmak geliyor aklıma. Birden seviniyorum. Her şeye rağmen yine seninleyim ne iyi. Beşinci senfoniyi dinliyorum. Odayı orkestranın güçlü, tanrısal sesi dolduruyor. Hiç ayrılmadığımıza ve ayrılmayacağımıza inanıyorum. Yüzyılların ardından bir Beethoven sesleniyor. İsyan ediyor zamanla. Ve sonra bir başka plakta Schumann ağlıyor. Ben ağlıyorum. Uzaklarda sen ağlıyorsun. Aşkın ve sanatın ölümsüzlüğüne bir kere daha inanıyorum. Artık seni sevdiğime pişman değilim.